Ege Üniversitesi ailesinin değerli mensupları. Bugün sizlere Ege Üniversitesi'nin yaptığı bir bilimsel etkinliği duyurmak için seslenmek ihtiyacı duydum. Bildiğiniz gibi bilim, teknoloji ve bilimin topluma değer halinde döndürülmesi ülkemizin en çok tartışılan konuları. Ege Üniversitesi ev sahipliğinde TÜBİTAK ve Elginkan Vakfı birlikte bir bilimsel etkinlik düzenledik. Bu bilimsel etkinlik patentlerle ilgili, patent farkındalığı yaratmak üzere Üniversite Patentleri Yarışıyor adıyla ana teması bu olan bir toplantı düzenledik. Bu toplantı Ar-Ge Günleri etkinliğimizin esas amacını oluşturdu. Bizler bilim yaratanlar, bilimsel bilimi, bilimsel bilgiyi üretenler uzun zamandan beri bu bilginin topluma dönüşümü konusunda zaman zaman suçlanmaktalar. Üniversitede çalışmalar yapılıyor, raflarda kalıyor diye. İşte biz şu anda raflarda kalmadığını, kalmaması gerektiğini bir bilimsel etkinlikle herkese duyurmak istiyoruz. Patent günleri, patent farkındalığı, üniversite patentleri yarışıyor adı altında yaptığımız bu etkinlik 28 Kasım 2012 Çarşamba günü sabah 10'da başlıyor. Ve bu toplantı Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri devam ediyor. Ben tüm Ege Üniversitesi'ni Çarşamba günü başlayan bu etkinliğe davet etmek istiyorum. Bu etkinlik için bugüne kadar tüm Türkiye üniversitelerinden 129 başvuru yapıldı. Bunun anlamı üniversitelerimizdeki alınmış patentler ya da patent almak üzere onaylanmış olan fikirler bir şekilde yatırımcılarla, sanayicilerle karşı karşıya getirilmiş olacak. Amaçlarımızdan birisi bu bilimsel bilginin, bu orijinal buluşun ya da fikrin yatırımcıya anlatılmasını sağlamak. Yatırımcıyla, sanayiciyle bu değerli bilginin karşılaşmasını sağlamak. İkincisi, geleceğimiz olan gençlerimizin patent konusunda fikrinin olmasını sağlamak. Üçüncüsü, fikri olduğu halde, bir konuda bir şeyler yapmak istediği halde patent sürecinin caydırıcılığı nedeniyle bundan çekinenlere patent süreci konusunda Ege Üniversitesi'nin yardım edebileceğini, süreç konusunda bilgilendirme dışında katkı verebileceğini anlatmaya çalışmak. Özet olarak bilimsel bilginin topluma değer olarak dönüşmesi hevesimiz, amacımız, stratejik hedefimiz konusunda tüm Ege Üniversitesi'ni 28 Kasım 2012 tarihinde Atatürk Kültür Merkezi'nde Ar-Ge Günleri Üniversite Patentleri Yarışıyor toplantısına bekliyorum. Bu toplantının ülkemiz için, üniversitemiz için, bölgemiz için çok yararlı olacağına inanıyorum. Hepinize saygılar sunarım.